Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir oyuna hoş geldiniz arkadaşlar. Yani daha doğrusu hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Hello Neighbor oynuyoruz. Acaba güzel bir oyun mu bilmiyorum. Güzel bir oyunsa çok eğleneceğiz arkadaşlar. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Ama o kadar çok bitiremiyordum. Yani bitiremiyordum arkadaşlar. O yüzden şimdi bunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar başlayalım. Yaşınızı girin diyor. E şöyle yap gitsin ya, ne olacak? Aa. Ya böyle ya. <laughs> Tamam hadi. Birinci bölüm olsun. Tamam. Birinci bölüm oynayacağız arkadaşlar. O zaman birinci bölümü başlıyoruz arkadaşlar. Birinci bölüm. Bölüm bir. Geçmek için de. Evet. Şu anda burada bize oyunu öğretiyor. Böyle böyle tamam. Yani topumuz kaçıyor arkadaşlar, onu yakalamamız lazım. Dur top, nereye gidiyorsun top, dur. Top, şurada bir resim var. Swimming. Kayıp. Her tarafta bunlardan var. Demek ki bu çocuklar kayıp arkadaşlar. O çocukları bulmamızı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Topum nereye gitti ya? Ah, topum şurada. Evet. Topumuzu bulduk arkadaşlar. Evet. Sektiriyoruz. Daha çocuğuz arkadaşlar. Bir şey oluyor. Yan komşuda. Yan komşuda bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yani. Bir şey oluyor. Ne oluyor lan orada? Ne yapıyorsun be sen adam? Ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun? Bu çocuk da o kadar meraklı ki illa ki girecek oraya. <gasps> Oraya kilitledi arkadaşlar. Anahtar, anahtar koydu oraya. Kilitledi oraya. Bir çocuğun sesi geliyor ya. Çocuk mu? Bu çocuk mu? Adam mı? Kim bu ya? Kaç kaç kaç. Kaç. Hayır. Kaçamadık arkadaşlar. Hayır ya, çocuğu kilitledi. Neyse arkadaşlar. O çocuğu kurtarmak bize düşmüş. O zaman hadi başlayalım. Geç artık. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynadığım için birazcık bir şeyler biliyorum, biliyorum.
Şuradan birkaç tane kutu alacağım. Tamam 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 tamam. Bunu da al, bunu da al. Tamam ya, yeter artık, öğrendik oyunu. Bunu da al. Yeterli herhalde bu kadar. Bu ne kadar çimen, hiç mi kesmiyorsun be buraları sen? Allah gördü. Kaç kaç kaç. Gördü bizi arkadaşlar. Geliyor mu? Gelmiyor. İzimizi kaybettirdik ona. Şurada. İçeriye girdi arkadaşlar. Koş koş. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Anam anam düştüm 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 düştüm, atla atla. Hayır, gelemezsin buraya. Nasıl geldi? Yakaladı arkadaşlar bizi. Neyse. Şunu bırak. Ya çık artık. Şuraya atlayacağız. Ama ilk önce buraya bir tane kutu koyacağım. Heh. Ya alma, koy ya. Koy. Heh. Hayır. Ya ne yapıyorsun? Çıkıyoruz. Çık. Heh. Bir tane yeterlidir herhalde. Dur. Öyle bir hopluyor ki sen nesin? Öyle bir hopluyor ki. Hadi. Görsen ne yapacağım? Beni mi yakalayacaksın ya? Allah Allah. Gerilelim. Buraya atlayacağız arkadaşlar. Hoppa. Dur dur. Oh. Hoppa. Evet, şimdi burayı kıracağız. Ha, ne oldu? Ee. Bu ne? Açalım. Açılmıyor. Açıl. Nereye bağlı bu kablo ya? Aşağı. Aşağı doğru. O, o, gördünüz mü? Az önce buradaydı. Gördünüz mü? Allah. Ne oldu lan? Ne oldu? Ben de hiçbir şey anlamadım. Tamam.
Delikten bakabiliyoruz mu? Hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Alalım o zaman kutuyu. Koyalım buraya. Allah. Ya bu nasıl hopluyor ya? Oo, hoplayışa bak. Al şunu. Koy şuraya. Tamam. Yavaş. Hopla. Hop. Tamam. Şuradaki anahtarı al. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum. Yoksa bilmesem nasıl yapayım ben bu oyunu? En az bir saat olurdu bitirmem valla. Şunu ver, çıkamıyoruz buradan. Al bunu. Koy. Koy dedik, at demedik de neyse. Evet aldık. Hop. Hoppa. Hoppa. Evet şimdi arabayı açacağız. Arabanın bagajını açacağız. Açalım. Açıl artık. Konuş artık. Ya bu niye açılmıyor? Açılsana. Niye açılmıyor ya? Oh be. Bunu alalım. Bununla ne yapıyorduk? İçeride bir işimiz var arkadaşlar. Şuraya şey yapmamız lazım. Evet. Şimdi kaç kaç kaç. Gördün. Herhalde gördü. Ben bununla ne yapacaktım? Heh, şuradaki şeyi alacaktık arkadaşlar. Hop. Hop hop hop. Hop. Hopla be kardeşim. Tamam alamıyoruz. O zaman kutu alalım biz de. Bunu alalım. Bir tane daha alacağım. Bunu at artık, benim işimi görmez.
Başka kutu yok mu? Yok demek ki. Koyalım bunu. Hop. Yanlış yere koyduk. Alacağız. Koyacağız. Nereye koyduk? Ya bu nasıl bir kutu ya? Allah gördü bizi. Kaç kaç kaç. Beni yakalayamazsın. Hop hop. Hopla. Kaç. Hayır. Abartma sen de. Ne, ne yapacaksın? Beni mi döveceksin? Yoksa gelsin Allah. Git şimdi. Git artık ya. Bizim de işimiz var herhalde. Evet. Şu kutuyu şimdi bana ver. Koy. Buraya değil. Şuraya koy. Oldu mu? Olmuştur. Ya olmadı ama. Olmadı ama. Nereye gittin? Ya nereye gitti? Ya sen buraya nasıl geldin? Ben kafamı mı koy dedim. Kafamı koyduk. Ya ver şunu kanka. Ne oluyor? Bir şey kırdı. Ne? Ya yine geldi ya. Gitti ya. Buraya çıkarım. Olmadı, kaç. Orada. Al artık sen de ya. Yine al. Bir tane daha kutu koyayım o zaman onun üzerine. Hay aksi. Ver şimdi bunu bana. Bunun üzerine. Heh.
Gel artık. Yine gelmiyor. O zaman arkadaşlar yeniden çıkıp bakacağız. Şu bizim camı kırdığımız bizim Evet arkadaşlar. Al artık şunu. Bu da olmazsa bir daha camı kırdığımız kutuyu da getireceğim. Şunu tam böyle. Allah olmadı. Ver bunu. Tam bunun üzerine al. Tamam mı? Dur artık. Ya ay. Ay. Hiç olmadı ya. Ya ne oluyor? Bunu da koy. Ver şunu. Ver ya. Ya sen nereye gidiyorsun? Ya koysana kardeşim şunu. Ver sen de şunu. Şunu da ver abi. Şimdi en üstte en üst olarak en üst olarak tam bunu buraya koyduk. Git ileri, ileri git. Heh, öyle de olabilir. Şimdi bunu ver. Bunu koy. Bunu ver. Bunu koy. Oh be. Bu kadar ya. Ver şimdi sen şunu. Ver artık ya. Ver artık. Sen nasıl bir şeysin ya. Ya. Salaklık yapma ya. Ver şunu. Ona değil. Ya bu nasıl bir şey ya? Ver şu, koy şunu. Şimdi koy. Yine olmadı. Ya Allah'ım ya Rabbim, bir yerde durun ya. Koy. Koy. Doğru düzgün dur. Koy. Ya ben koyma. Koy. Ya. Ya koy. Ya ben onu al dedim. Koysana kanka ya. Sinirlendirme adamı ya. Bu nasıl oyun abi? Bu nasıl oyun ya? Çıldırtıyor adamı ya. Ya bu oyunu yapan yönetici kim ya? Nasıl oyun bu ya? Lan oğlum dursana üzerinde. Evet arkadaşlar, şunu da koyarsak. Oh be, sonunda. Oh be.
Şunu hopla. Ya hopla ya. Hopla ya. Alsana şunu. Al artık ya. Al artık. Bin tane kutu koyduk ya. Ne gülüyorsun lan? İlla ki onu da aldırtacak. Ya onu bile al. Ya. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya kanka dursana. Ne yapıyorsun lan sen, ne yapıyorsun? Ah. Gel lan yiyorsa gelsene. Yakalayabilecek misin? Yürü git lan. Yürü git. Benim işim var. Ya kanka bir yürü git ya. Ver şunu kanka. Şunu ver. Şunu ver. Al bunu. Bunu da al. Olmazsa. O olmazsa diyorum yine. Nerede? Orada. Gel lan. Çık git. Allah Allah. Bir oyun bitireceğiz, onu bile yapamadık arkadaşlar. Neyse. Koş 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 koş. Bunun üzerinde şöyle. Oo. Çok iyi oldu. Düşme lütfen, düşme düşme. Düşme düşme. Düşme. Düşme, ne yapıyorsun? Düşme. Al şimdi onu. Alsana artık. Sen nasıl bir şeysin? Al artık şunu. Tövbe tövbe. Alsana abi şunu ya. Ya sen de bir yürü git ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ne oluyor ya? Lan nasıl reklam geldi? İnternetim kapalı, nasıl reklam geldi? Yok lan, açıkmış internetim. Neyse.
Açık mı? Lan ben kapatmamış mıyım? Üf, kanka sen dolaşma şuralarda ya. Abi ben şuradan bir alamadım. Şu kurbağacık anahtarı mıdır nedir? Bir türlü alamadım ya. Ver, ver şunu da. Sana çık ya şu kutuyu at ya şunu. At ya şunu. Normal kutularla deneyeceğim. Ne ha? Ne ha ne? Allah Allah. Koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Kanka sen niye durmuyorsun? Hı? Bir tane daha koyacağım. Dur ya da koymayacağım. Ne oldu? Ya bu nasıl bir şey? Çek şunu. Lan yürü git. Ya yürü git ya. Nasıl bir şeysin sen ya? Bak kaç saattir şununla uğraşıyorum. Bir türlü yapamadım ya. Doğru düzgün bir koyamadım şunları ya. Şöyle. Ya atmayacaksın, koyacaksın. Koy. Şunu da şöyle üzerine koy. Düz koyacaksın. Düz koymayınca olmuyor zaten. Al şunu, şunu da. Koy. Ya düz ol. Düz olmazsan düşüyorsun. Heh. Şunu da. Koy. Ya düz olsana. Şöyle bak güzel. Hadi. Düz ol ama düz ol. Şöyle koy. Düz olmadı ama. Şunu bir al. Şunu da koyacağım. Bunu böyle yaptım. Çıktım. Bunu da böyle yapıp çıktım. Gelirsin artık. Gelsene. Gelsene artık. Gelsen artık kanka. Ben daha ne yapayım ya? Ben neyi çektim? Allah.
Hah, onu çek. Hah, tamam. Ulan ben o kurbağacık anahtarını çekmeyecek miydim? Yok, onu da sonra çekeceğiz herhalde. Şimdi evin içine girmemiz lazım arkadaşlar. Girelim hemen. Hemen girelim şuradan. Bu ne? Ne olmuş bu? Ya kardeşim açsana şurayı ya. Lan ne yaptın burayı? Lan var ya. Bu kadar. Al şimdi şunu geri. Neredesin? At. At diyeceğim. Ne varmış burada? Git. Git lütfen git. Lütfen git. Lütfen git. Oh. Kurtulduk arkadaşlar. Ucuz yırttık arkadaşlar. Kurtulduk. Oh. Aç. Ya açsana. Ben açtım, bana ne? Ben açtım bir kere abi. Ben daha yapamam öyle. Ben açtım bir kere. Ben daha beni uğraştırma değil mi? Ya aç şunu doğru düzgün. Ha düştü düştü. Al şimdi şunu. Alsana. Tamamdır arkadaşlar. Çok iyi oldu. Adamı düşür. Adamı düşürttük. Yoksa düşürtemeseydik olmayacaktı. Adamı düşürttük, düşürtemeseydik yakalanacaktık yine. Yine gördü. Git kanka bir git ya. Lütfen bir git ya. Aha anahtar bizde, tamam. Anahtar bizde olduğuna göre çok iyi. Çok iyi. Gidelim. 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 Hoppa. Açtık. Çıkalım. Çıktık. Gidelim. Gittik. Hoppa. Hoppa. Tamam. Anahtarı da alalım. Aldık. Şuradan kapıyı da açalım. Aç şunu. Az önce açıldın ya. Açılsın.
Ya bas. Ya bırak kanka bir şunu. Ya bak. Açıl açıl. Oh be. Buradan da çıkalım. Ya kanka ver şunu ya, ben bir daha uğraşayım. Aç. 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 Evet. Bu kırmızı anahtar değil mi? Şimdi. Şu şalteri de indire, indirelim. Ya hadi bin kez tıklatma. Ya bir daha beni uğraştırma ya. Tamam, bunu at. Ver bana şunu. At, kır. Koş. Ya. Ne oldu? Açtık, girdik en son. Evet arkadaşlar, girmişiz. Evet. Evet arkadaşlar. Birinci bölümünü bitirdik arkadaşlar. Hello Neighbor'ın Hello Neighbor'ın birinci bölümünü bitirdik arkadaşlar. Eğer ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bir de yorumlara ikinci bölümü oyna, oyna, oynar mısın yazıyorsunuz. Ve ben de hemen oynuyorum arkadaşlar sizin yorumunuzu görüp. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay. Çok iyi bir videoydu. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.